Sözlerime büyük bir kahramanlık ve fedakarlıkla kurulan 98. yılını gurur ve heyecanla kutladığımız Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi saygıyla anarak başlamak istiyorum. Milli Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları ülkemizin ve asil milletimizin güvenliği için üzerine düşen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam etmektedir. Bu kapsamda Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadelesinin yanı sıra mavi vatanımızda ve semalarımızda hak, alaka ve menfaatlerimizi korumakta, ayrıca dünyanın birçok coğrafyasında bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlamayı sürdürmektedir. FETÖ, PKK, KCK, PYD, YPG, DAEŞ başta olmak üzere tüm terör örgütlerine karşı mücadelemiz artan bir şiddet ve tempoda terörü ve teröristleri kaynağında etkisiz hale getirme anlayışı ile devam etmektedir. Bu kapsamda 24 Temmuz 2015'ten bugüne kadar Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil toplam 32.835, bu yılın başından itibaren ise 2360 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ekim ayında ise yurt içinde ve sınır ötesinde 3'ü büyük, 24'ü orta çaplı olmak üzere 27 operasyon icra edilmiş ve 279 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ülkemize yönelik terör tehdidine karşı icra ettiğimiz tüm operasyonlarımız, başta Irak ve Suriye olmak üzere tüm komşularımızın sınırlarına ve toprak bütünlüğüne saygılı, uluslararası hukuka uygun, meşru müdafaa hakkı kapsamında ve sadece terörist unsurlar hedef alınarak yapılmaktadır. Dünyaca kabul görmüş hedef belirleme usulleri kullanılarak tespit edilen söz konusu hedefler, dost ve müttefiklerimizle koordine edilmekte, operasyonlarımızda sivil halkın can ve mal güvenliği ile çevrenin korunmasına azami hassasiyet gösterilmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz için sivil halk, çevre, tarihi, dini ve kültürel yapılar dokunulmazdır. Terörist neredeyse hedefimiz orasıdır. Terörle mücadelemiz en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Hudutlarımızda kaçakçılığın, yasa dışı ve düzensiz göçmen akınının engellenmesi, teröristle mücadelede etkinliğin artırılması kapsamında sınırlarımızda teknolojik vasıtalarla desteklenmiş fiziki güvenlik sistemleri tesis edilmekte, hudut birliklerimizin imkan ve kabiliyetleri sürekli geliştirilerek sınır güvenliğinde etkin tedbirler alınmaktadır. Ayrıca Afganistan'daki son gelişmelerle birlikte İran sınırında olası bir hareketliliğe karşı alınan tedbirler gözden geçirilmiş ve ilave tedbirler alınmıştır.
İçinde bulunduğumuz 2021 yılında İran sınırında 83.867 şahıs engellenmiş, 1756 şahıs yakalanmıştır. Alınan ilave ve etkin tedbirler sayesinde Ekim ayında tüm hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 471 şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan 24'ü FETÖ mensubu olmak üzere 38'i teröristtir. 22.406 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Yine bu dönemde icra edilen operasyonlarda 18.997 paket sigara, 185 kilogram uyuşturucu, 56 adet muhtelif silah ve 121 adet cep telefonu ele geçirilmiştir. Sınırlarımızın güvenliği ilgili bakanlık ve kamu kurumları ile koordineli olarak her türlü zorlu iklim ve arazi şartlarına rağmen 7 gün 24 saat kesintisiz olarak sağlanmaktadır. Sınırlarımızda görev yapan bütün personelimiz yüksek moral ve motivasyonun yanı sıra büyük bir kahramanlık ve fedakarlıkla kendine verilen görevleri başarıyla yerine getirmektedir. Hudutlarımızın ve asil milletimizin güvenliğini sağlamak maksadıyla icra edilen Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı harekatları ile Suriye'nin kuzeyinde yaratılan terör oluşumları daha büyük sıkıntılara mahal vermeden engellenmiş ve engellenmeye devam edilmektedir. Bu harekatlar ile bölge halkının huzur ve güvenliği de sağlanmıştır. Bölgede hayatın normalleşmesine yönelik insani yardım ve altyapı destekleme faaliyetlerimiz ilgili kamu kurum ve kuruluşlarıyla koordineli olarak yürütülmektedir. Bölgedeki varlığımız güvenlik ve huzur ortamı sağlamaktadır. Ancak terör örgütlerinin Tel Rıfat, Münbiç ve Fırat'ın doğusundaki bölgelerden sivillere ve birliklerimize saldırı arayışları sürmekte, söz konusu terörist faaliyetler kahraman komandolarımız tarafından anında müdahale ile engellenmektedir. Bir kez daha vurgulamak isteriz ki Türk Silahlı Kuvvetleri için sivil halk, çevre, tarihi, dini ve kültürel yapılar dokunulmazdır. Tek hedefimiz teröristlerdir. Bu kapsamda Ekim ayında Suriye Harekat Bölgelerinde DAEŞ terör örgütü mensupları dahil olmak üzere 169 terörist etkisiz hale getirilmiştir. İdlib gerginliği azaltma bölgesinde rejimin çeşitli bahanelerle sivillere karşı yürüttüğü saldırılar devam etmektedir. Son bir ayda İdlib bölgesinde rejim tarafından yapılan top, havan, roket atışlarında ve hava saldırılarında aralarında çocukların da bulunduğu 19 sivil hayatını kaybetmiş, 72 sivil ise yaralanmıştır. Söz konusu saldırıların sonlandırılması için belirlenen hedefler derhal ateş altına alınarak imha edilmekte, birliklerimizin güvenliği için gerekli her türlü tedbir alınmaktadır. Suriye'nin kuzeyindeki harekat bölgelerinde yapmış olduğumuz mutabakatlara uyuyor, muhataplarımızdan da uymalarını bekliyoruz.
DAEŞ'le mücadele adı altında uluslararası kamuoyunda kendini meşrulaştırmaya çalışan eli kanlı PKK-YPG terör örgütü başta olmak üzere bölgede sağlanan barış ve istikrarı bozmak maksadıyla sivillerin yaşam haklarını ellerinden alanlara karşı masum ve mazlumları gözeterek Suriye halkının yanında olmaya devam edeceğimizi, dünyanın da bu insanlık suçuna sessiz kalmaması gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Azerbaycan ordusunun modernizasyon ve eğitim faaliyetleri ile Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerde mayın, EYP arama ve imha faaliyetlerine destek vermeye devam etmektedir. Bugüne kadar birliklerimiz ve Azerbaycan unsurları tarafından 123 kilometre karelik alan temizlenmiştir. Ayrıca mayın ve EYP temizliği kapsamında 899 Azerbaycan personeline eğitim verilmiştir. Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri arasında ortak çalışma, eğitimlerin planlanması ve yapılması, yönetim ve icra esaslarının uyumlu hale getirilmesine yönelik başlatılan Kardeş Tugay Projesi sürdürülmektedir. Silahlı kuvvetlerimizin nitelikli personeli ve donanımı ile verilecek her türlü görevi yapabilecek kapasite ve donanımda olduğunun ispatı olan ortak tatbikatlarımız da devam etmektedir. Bu kapsamda Sarsılmaz Kardeşlik 2021 tatbikatı 5-8 Ekim 2021 tarihleri arasında Türkiye ve Azerbaycan unsurlarının katılımıyla Nahçıvan, Azerbaycan'da icra edilmiştir. İki devlet tek millet anlayışıyla kederde ve kıvançta bir ve beraber olduğumuz Azerbaycanlı kardeşlerimizin 8 Kasım'da kutlanacak Zafer Günü'nü şimdiden tebrik ediyor. Haklı davalarında bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da tüm imkanlarımızla yanlarında olmaya devam edeceğimizi bir kere daha vurguluyoruz. Türkiye 500 yıllık tarihi kardeşlik bağlarımız olan Libya'da yabancı güç değildir. Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru hükümetin daveti ile ikili anlaşmalara istinaden bulunduğumuz Libya'da askeri eğitim, yardım, işbirliği ve danışmanlık faaliyetlerimiz devam etmektedir. Libya'da ve Türkiye'de bugüne kadar 6568 Libya Silahlı Kuvvetleri personeline eğitim verilmiş, 626 Libya Silahlı Kuvvetleri personeline eğitim ise devam etmektedir. Libya halkının huzur ve güvenliğine katkı sağlanması amacıyla bugüne kadar 4137 mayın, EYP ve patlamamış mühimmat tespit edilerek etkisiz hale getirilmiştir. Ayrıca Trablus'ta faaliyete geçirdiğimiz hastane ile bugüne kadar yaklaşık 20 bin Libyalı kardeşimize sağlık desteği verilmiştir. Her zaman ifade ettiğimiz gibi Libya'daki amacımız kalıcı barış ve istikrarın sağlanmasıdır. Sorunların çözümü için diyaloğa açık gayretlerimiz Libya, Libyalılarındır yaklaşımımızla devam etmektedir.
Türk Silahlı Kuvvetleri Ege'de, Akdeniz'de ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak, alaka ve menfaatlerini korumaya, Kıbrıs Adası'nda uluslararası garanti ve ittifak anlaşmaları doğrultusunda barış ve güvenliğin teminatı olmaya devam etmektedir. Yunanistan, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde yaptığımız tüm çağrılara rağmen uluslararası anlaşmalarla belirlenen yükümlülüklerine aykırı olarak gayri askeri statüdeki Doğu Ege Adaları'nın statüsünü bozan eylemlerini sürdürmektedir. Bu yılın başından itibaren askeri deniz ve hava araçları ile gayri askeri statüdeki adalara yönelik 2061 ihlal gerçekleştirmiştir. Anlaşma yükümlülüklerini yerine getirmeyen Yunanistan'ın aynı anlaşmadan doğan hakları elinde bulundurduğunu öne sürmesi, uluslararası hukukun eğilip bükülmesi, daha da vahimi içinin boşaltılmasıdır. Yunanistan'ın hukuka aykırı, provokatif ve saldırgan tutumuna karşı diplomatik kanallardan gerekli girişimlerde bulunmakta, mütekabiliyet kapsamında sahada gerekli karşılık verilmektedir. Yine Yunanistan'ın NATO içinde diğer ülkelerle silahlanma ve destek arayışına girerek ittifak içinde ittifak kurma tutumu hem NATO'nun dayanışma ruhuna hem de ikili ilişkilere zarar vermektedir. Yunanistan'dan beklentimiz uzlaşmaz, hukuk tanımaz tutumundan ve üçüncü tarafları sorunlara dahil etme çabalarından vazgeçmesi, uluslararası hukuk zemininde iyi komşuluk ilişkilerine dayalı diyalog ve barışçıl yöntemlerle sorunların çözümüne yönelik samimi gayret göstermesidir. Bir diğer önemli husus da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin adadaki durumudur. Bugüne kadar denenmiş ve bir sonuç alınamayacağı tüm taraflarca görülmüş yöntemlerle bir çözümün mümkün olmadığı ve Kıbrıs'ta eşit, egemen ve bağımsız iki devletin bulunduğu kabul edilmeden müzakerelerin ilerleyemeyeceği açıkça görülmelidir. Kıbrıs'ta egemen eşitliğe dayalı, yan yana yaşayan ve işbirliği içinde olan iki devlet tek çözümdür. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin de bu çözüm yolunu benimsemesi adanın huzur ve refahı için faydalı olacaktır. Bir kez daha vurgulamak isteriz ki Kıbrıs bizim milli meselemizdir. Garanti ve ittifak anlaşmaları doğrultusunda geçmişte olduğu gibi bugün de Kıbrıslı kardeşlerimizin yanındayız. Türkiye garantör devlet olarak uluslararası anlaşmalar ve uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru haklar çerçevesinde Kıbrıs'ta barış, huzur ve güvenliğin teminatı olmaya devam edecektir. NATO Savunma Bakanları Toplantısı 21-22 Ekim 2021 tarihlerinde NATO karargahında yaklaşık 2 yıl sonra fiziki katılımla icra edilmiştir. Toplantıda bölgesel ve küresel gelişmeler ele alınmıştır.
Sayın Bakanımız tarafından gündemdeki konulara ilişkin görüş ve değerlendirmelerimiz müttefiklerimizle paylaşılmıştır. Toplantıda özellikle Afganistan'da zor şartlar altında etkili işbirliğiyle binlerce müttefik personel ve sivil Afgan'ın güvenli tahliyesinin sağlandığı, 20 yıllık harekattan gerekli dersler alınması gerektiği, Afganistan'daki insani ve ekonomik durum ile olası potansiyel mülteci riskine dikkat çekilmiş, terörizmle mücadeleye ilişkin olarak PKK, YPG, DAEŞ, El-Kaide ve FETÖ gibi terörist örgütlerle aynı anda mücadele ettiğimiz, PKK-YPG'nin çevre ülkelerde isim değiştirerek terörist faaliyetlerini yürüttüğü, mücadelemizin etnik ve dini kimliğe bakılmaksızın sadece teröristlere karşı yürütüldüğü, komşularımızın egemenliğine, sınır ve toprak bütünlüğüne saygılı olduğumuz, sınırlarımızda terör koridoru oluşmasına asla izin vermeyeceğimiz vurgulanmış. Ayrıca yeni hazırlanacak stratejik konseptin NATO'nun kolektif savunma, kriz yönetimi ve işbirliği içinde güvenlik olmak üzere temel görevlerini kapsaması gerektiği belirtilmiş, NATO'nun değerlerinin, prensiplerinin ve dayanışmasının korunmasının altı çizilmiş, iklim değişikliği hususunda Türkiye'nin Paris Protokolünü onayladığı, Türkiye'nin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bunun gereğini yapmaya başladığı ifade edilmiştir. Bunları ilave olarak Sayın Bakanımız tarafından İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Yunanistan, İspanya, Polonya, Macaristan, Romanya, İtalya, Slovenya, Letonya ve Bulgaristan Savunma Bakanları ile ikili görüşmeler gerçekleştirilerek savunma sanayi işbirliği faaliyetleri, ortak bölgesel savunma ve güvenlik konuları gibi alanlarda istişarelerde bulunulmuştur. Türk Silahlı Kuvvetleri tüm dünyayı etkisi altına alan salgına rağmen harekat, tatbikat ve eğitim faaliyetlerini aralıksız sürdürmektedir. Ayrıca NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, AGİT görevleri ve ikili anlaşmalar kapsamında Libya'dan Kosova'ya, Azerbaycan'dan Bosna Hersek'e, Katar'dan Somali'ye kadar birçok coğrafyada dünya barışına katkıda bulunmaktadır. Bu kapsamda Ekim ayı içerisinde ikisi milli, 4'ü NATO, 6'sı özel olmak üzere toplam 12 tatbikat icra edilmiştir. Ayrıca Kasım ayında Doğu Akdeniz 2021, Türkiye-Gürcistan Hudut Birlikleri Değişim, NATO Toxic Trip, Turgut Reis, Dynamic Master, Şehit Teğmen Caner Gönyeli Arama Kurtarma ve Toros tatbikatları ile Milli Anadolu Kartalı 2021 eğitimin icra edilmesi planlanmaktadır. Gelecek dönemde de harekat, tatbikat ve eğitim faaliyetlerimiz ile bölgesel ve küresel barışın desteklenmesine ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harbe hazırlığının en üst seviyede tutulmasına devam edilecektir.
Bakanlığımızın tüm birimleri gerekli hassasiyeti göstererek yeni bilgi, belge ve veriler ışığında FETÖ ile mücadelesini kararlılıkla sürdürmeye devam etmektedir. 15 Temmuz 2016'dan bugüne kadar 24.082 personel ihraç edilmiş, 1380 personel hakkında ise idari süreç devam etmektedir. 1 Ocak 28 Ekim 2021 tarihleri arasında 3405 personel kamu görevinden çıkarılmış, 629 emekli personel rütbesi geri alınmış, 159 personel göreve iade edilmiş, 17 emekli personel rütbesi ünvanı iade edilmiştir. Sonuç olarak aynı anda birden fazla harekat alanında mücadele eden, dünyanın birçok bölgesinde barış ve istikrarın sağlanmasında görev alan, başta Türk Silahlı Kuvvetlerimiz olmak üzere Milli Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları binlerce yıllık şanlı tarihimizden süzülüp gelen milli, manevi ve mesleki değerlerinden aldığı ilhamla asil milletimizin egemenlik ve bağımsızlığı için üstün bir gayret içerisinde kendisine tevdi edilen her türlü görevi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarma azim ve kararlılığındadır.